Yeah, tamam geldi yazdım an ve an. Bizi zenci diye çalmadılar radyolarda lan. Çalın ben susmam devam. Herkes kan revan. Kan görse beni helal derdi Nelson Mandela. Of görsüm şeker gibi şokolade marmelat. Bir lokmadan bozmaz seni, hadi al ye bak. Hava kapalı ama akalım. Arabaya bindim, yürü bakalım. Tabi radyomuzda yine Demet Akalın. Bir kez olsun bizi çalmadın adamım. Akılda kalır, yes. Tipim havalı, ateş. Bu gece de hızlı takılmacalı. Beni yakalarsan sakın acıma canım. Derin olsun boğulmam, açıl adamım. Konuşulur hep ileri geri, geri. Kelimeni sana geri verir. Verin eli baba gibi serin. Kanım bu gece de bana geliverin. Canım çıkın bana geliverin. Bugün hava serin dedim, dibine geç hadi şöminenin. Sıcak.